Yapılmasını, Divan heyetinin başkan, bir başkan yardımcısı ve 3 katip görevden teşekkül edilmesini.
Başkanımız, Karabük İl Başkanımız, Bolu İl Başkanımız varlar.
Bizim kalbimizdeki yeri asla değişmez.
Dünyanın hiçbir yerinde, bu bir abartı değil, 23 yıllık bir siyasi partinin 22 yıl iktidarda kaldığı, girdiği her seçimi kazandığı başka bir ülke, başka bir siyasi parti yok. Bu 23 yılda birçok badire yaşadık, hiç yılmadık. Yine birçok badire yaşadık, birçok sorun yaşadık, birçok sıkıntı yaşadık. Bizi yıkmak istediler. Aslında AK Parti ile beraber Türkiye Cumhuriyeti yıkmak istediler, yıkılmadık. Bu 23 yılda işte burada gençler direklerde bayrak asmaktan yorulmadı. Hanım kardeşlerimiz ev ev, köy köy gezmekte yorulmadı. Kadınıyla erkeğiyle ana kademe esnaf gezmekte yorulmadı. Milletvekillerimiz iline hizmet getirmekte yorulmadı. Bakanlarımız bu salonlar gibi, Gençlik Spor Bakanımız da burada, birçok icraatı yapmaktan yorulmadı. Allah'a hamdolsun bu 23 yıl boyunca hep bunlar yoruldu, yorulacak, şimdi bırakacak dedikleri anın hiçbir zamanında yorulmadı. Belediye başkanlarımız yine hizmet etmekte yorulmadı. Yani biz yılmadık, yıkılmadık, yorulmadık ve çok şükür, çok şükür bugüne kadar hep milletimize yürüdük ve bundan sonra da milletimize yürümeye devam edeceğiz.
2001 yılında hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diye yola çıktığımızda kadınlar için de hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Pek çok düzenlemeyle bugün Cumhuriyet tarihinin en iyi rakamlarına eriştik. Ne yazık ki dün kız çocuklarını okulların kapılarında bırakanlar bugün üniversite öğrencilerini %51'i ulaştıran Recep Tayyip Erdoğan'a kadın haklarından bahsetmeye kalkıyorlar. Dün kadınları kamudan tasfiye edenler bugün kamu Da kadın istihdamını %44'e ulaştıran Tayyip Erdoğan'a kadın haklarından bahsetmeye kalkıyorlar. Ve kadınlar bu 23 yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın kararlılığıyla eğitimde, siyasette, iş hayatında en önemli cumhuriyet kazanımlarını elde ettiler. Ben de bu vesileyle kendilerine şükranlarımı iletiyor. Teşkilatım adına hürmetle, saygıyla selamlıyorum.